Maalesef kere maalesef hala daha şarj istasyonlarının önüne park edenler var. Arkadaşlar merhabalar. Hepinize sağlık, mutluluk, afiyet ve güzellikler dileyerek bu videoya başlamak istiyorum. Şu anda bir AC şarj istasyonunun önünde aracımızı şarj ediyoruz. Çok şükür bugün şarj edebilecek bir yer bulduk. Evet, konumuzu anladınız. Maalesef kere maalesef hala daha şarj istasyonlarının önüne park edenler var. Bakın bunu benzinli ya da içten yanmalı, yani genel anlamda içten yanmalar için söylemiyorum. Benzinli, LPG'li ya da dizel her araç sahibi gibi şarj etmediği halde elektrikli aracını orası bir park yeriymiş edasında park edip çekip giden, başkasının şarj edip etmeyeceğini hesap etmeyen insanımıza sesleniyorum. Lütfen artık kendinize gelin. Empati kurarak, birazcık duygularınızı vicdanınızla harmanlayarak bu sorunu çözebilirsiniz. Bunu aşın artık. Elektrikli araçların şarj edeceği yerleri park alanı olarak kullanmayın. Bir örnek verelim mi? Ben gidip petrol ofisinin pompasının önüne elektrikli aracımı park ediyor muyum? Hayırsa cevap, benzinli kullanan kardeşim sen de getirip benim benzin alacağım yere park etme. Bak senin anlayacağın dilden söylüyorum. Seni anons ettirmek zorunda kalmayayım. Sana da zul olmasın. Sen de üzülme. Tekrar in aşağıya otoparka, arabanı çek, yer ara. Bu şeylere girmeyelim yani. Gerek yok. Bakın Biledeco Enerji çok güzel buraya hem kendi reklamını yapmış hem de kukasını koyarak durumu çözmüş. Ama dediğim gibi bunu aşmak için fiziki engele gerek yok. Önce kafalarımızdaki engelleri aşmamız lazım. Empati duygumuzu biraz daha arttırmamız lazım. Şimdi şarj istasyonundan çıktık. Sağ olsun güvenlik görevlisi arkadaşla da biraz sohbet etme şansımız oldu. Bu konuda şunu anlatmak istiyorum ben size. Artık şarj istasyonları, şimdi ismini zikretmeyeceğim, bir sürü var. Hani Zesi, Astor'u, E-Şarjı, En Yakıtı, ne bileyim Bladeco'su, bir sürü bir sürü isim oluştu. Tıpkı benzin istasyonları gibi onlarca şirket oluştu. Bu konuda da tabii oluşmaya da devam edecek gibi görünüyor şu anda. Açıkta olan elektrik şarj istasyonlarının üzerlerinin en azından bir gölgelikle kapatılması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü bu cihazlar hem çok ısınıyorlar hem de güneş ışınları ya da hava koşulları altında şarj etmek işkenceye dönüşebiliyor.
Ekran eğer güneş ışınlarından etkileniyorsa kare kodu okutmak tam bir ızdırap haline gelebiliyor cep telefonunuzda. Ve ekran o kadar çok kirlenmiş oluyor ki günlük temizlense bile üstü açık olduğu için toz, yağmur ya da hava koşullarının getirdiği kirlilikle birlikte ekranı siz temizlemek zorunda da kalıyorsunuz. Temizleseniz bile güneş ışınının etkisiyle kare kodu okutamadığınız da oluyor. Yani şarj istasyonunun başında cebelleşiyor elektrikli araç sahipleri. Şarj etmek bir işkence olmamalı. Sevgili şarj istasyonu markaları, şirketleri, cihazları, biz sizin çok daha güzel yerlere gelebileceğinizi biliyoruz tüketiciniz olarak. Size destek mahiyetinde bu cümleleri kuruyorum. Sakın ola yanlış anlamayın. Diyorum ki siz öyle üst düzey bir hizmet verin ki hizmete alan bizler bile hayret edelim. Size birkaç çözüm önerisiyle geleceğim. Defalarca insanlar araçlarını bu şarj istasyonlarının ya önlerine ya da doğrudan içlerine park ettiler. Şarj etmedikleri halde. Burada içten yanmalı elektrikli ayrımını yapmıyorum. Bakın altını çiziyorum. Şarj etmedikleri halde park eden herkes hatalıdır. Soketi geç sökenler için yaptırım uyguluyor firmalar. Belli bir fatura kesiyor. Evet biliyorum. Doğru. Ama soketi takmadıysa o zaman hiçbir uygulama yok. Burada çözüm önerim şu. Oraya bir güvenlik kamerası sistemi kurularak, bu kamera görüntülerine bakılarak hatalı park eden plakalara park cezası kesilebilir mi? Kesilebilirse evet, bunun için bir yaptırım artık şart olmaya başladı. Bakın aracınızın ne olduğu önemli değil, altını çiziyorum. Tüplü de olabilir, dizel de olabilir, benzinli de olabilir, elektrikli de olabilir. Benzin istasyonuna girip benzin pompasının önüne park ediyor muyum? Çekici çağırırsa benzinlik çalışanları veya benzinlik sahibi veya şirket haklı mı? Eğer buna haklı cevabını veriyorsanız bu cihazların önüne park edenlerin park cezası almasına da hak vereceksinizdir diye umut ediyorum. Yaptırım uygulayarak bu alışkanlık kazandırılabilir. Ama hiçbir şey, hiçbir cezai yaptırım ya da hiçbir ödül vicdanınızın ya da empati duygunuzun sizde oluşturacağı hazzın yerini tutamaz. Açık alanlarda bulunan şarj istasyonlarının üzerlerinin kapatılması güzel olur dostlar. Gerekli bence. Yapan firma bence bu işten karlı çıkar dostlar. Ne dersiniz? Yorumlarda belirtin. Siz elektrikli araç sahibi olsanız ya da elektrikli araç sahibiyseniz üstü kapalı olan şarj istasyonunu mu kullanırsınız yoksa üstü açık olan hayır yandakini mi kullanayım? İkisinin fiyatını aynı kabul edeceğiz. Hangi istasyondan hizmet almak istersiniz? Kapalı otoparklardaki, AVM'lerdeki şarj istasyonlarını zaten kullanmak çok daha güzel. Elektrikli araç şarj istasyonuna park etmiş vaziyette. Kablo bağlı şarj oluyor. Evet, siz geldiniz, önü de park etmeyin.
Kabloyu takmış, evet elektrikli araç şarj oluyor. Sahibi yok. Bu nasıl olsa burada en az 2 saat 3 saat durur. Belki 5 saat durur. Hayır, böyle bir şey yok arkadaşlar. Adam hemen çıkacak da olabilir. Ya da hızlı bir şarjla ihtiyacı kadar alıp hemen hareket edecek de olabilir aracın sahibi. Önüne götürüp benim içeride 2 saatlik işim var, otoparkta yer yok, nasılsa bu çıkmaz deyip önüne park etmeyin. Hastası olabilir. Ani bir telefon gelir aracın sahibine. Gelen bu telefonda hemen gelmen gerekiyor denilebilir. Adamın hemen şarjı kesip, yarıda kesip hareket etmesi gerekiyordur. Bunları lütfen düşünün. Aracınız ne olursa olsun bunu söylüyorum. Yani elektrikli de kullansanız ya da içten yanmalı da kullansanız fark etmez. Park edişte adab-ı muaşeret kurallarına uymamız gerekiyor arkadaşlar. Takip etmeyi, like atmayı, paylaşmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz çok güzel, mesajlarınız çok güzel, yorumlarınız çok güzel. Yorum yapın, olumlu olumsuz fikirlerinizi belirtin sizler de. Video özelinde kimseyi eleştirmek değildi niyetim, kimse kırılmasın. Ama hatalarımızla yüzleşeceğiz ki hataları aşabilelim. Öyle değil mi? Gönlünüzdeki araç sizin olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.